Tarih keskin bir usturanın iki yüzü gibidir. Bir tarafı geçmişi keserken diğeri geleceği şekillendirir. İnsanlık medeniyetlerinin en kadim zanaatlarından biri olan berberlik, saçların ve sakalların ötesinde toplumların kültürel dokusunun da şekillenmesine tanıklık etmiştir. Usturanın gölgesinde yazılan hikayeler, unutulmuş imparatorlukların, kaybolmuş geleneklerin, değişen kimliklerin sessiz tanıklarıdır. Evet dostlar, bu kadim hikayeye başlamadan önce videomuzun daha geniş kitlelere ulaşması için sizden bir beğeni atmanızı rica ediyorum. Hazırsanız videoya geçelim. Kadim Mısır'ın gizemleri arasında papirüslerde resmedilen berberler, firavunların tanrısal görünümlerini şekillendiren kutsal zanaatkarlardı. Keskin obsidiyen bıçaklarla sakalları tıraş eden eller, aynı zamanda arınma ritüellerinin de vazgeçilmez unsurlarıydı. Eski Yunan'da Keireus olarak adlandırılan berberler, şehir meydanlarında kurdukları dükkanlarda yalnızca saç kesmekle kalmaz, filozofların buluşma noktası haline gelen sohbet meclislerine ev sahipliği yaparlardı. Roma İmparatorluğu'nda tonsor unvanını taşıyan berberler, senatörlerin ve asillerin görünümlerini şekillendirirken, imparatorluğun siyasi kararlarına da dolaylı olarak etki ederlerdi. İslam öncesi Arabistan'da berberlik, çöl ikliminin zorlu şartlarında temizliğin ve asaletin simgesiydi. Bedevilerin uzun saçları ve dağınık sakalları çölün tozlu rüzgarlarıyla bütünleşirken, yerleşik hayata geçen topluluklarda berberlerin elleri sosyal statülerin belirleyicisi olarak önem kazanıyordu. İslam'ın doğuşuyla beraber yeni bir sayfa açıldı berberlik tarihinde. Hazreti Muhammed'in yakın dostu olan SelmanıFarisi, berberlik mesleğini İslam dünyasında yücelten ilk isimlerden biri oldu. İranlı bilge Selman, keskin zekası ve derin irfanıyla yalnız maneviyat dünyasına değil, berberlik sanatına da yeni bir ruh kattı. BerberlerinPiri olarak anılan Selman-ı Farisi'nin elleri, usturayı yalnızca bir temizlik aracı değil, Allah'ın verdiği güzelliği ortaya çıkaran bir hikmete dönüştürdü. Selman'ın öğretileri, berberlik mesleğinde maneviyatın ve ahlakın önemini vurguladı. Onun izinden giden berberler, mesleklerini yalnızca geçim kaynağı değil, bir ibadet şekli olarak görmeye başladılar. Saç ve sakal kesimindeki her hareket bir duaya, her ustura çekişi bir zikre dönüştü.
Kesilen saçlar özenle toplanıp defnediliyor, İnsan bedeninden ayrılan bu parçalara bile saygı gösteriliyordu. Abbasilerin altın çağında berberlik, saray teşkilatının vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Halifenin mahremiyetine girebilen nadir meslek gruplarından biri olan saray berberleri, keskin usturalarıyla aynı zamanda keskin kulaklara da sahipti. Bağdat'ın görkemli saraylarında altın kakmalı aynalar ve fil dişi taraklar arasında imparatorluğun en büyük sırları da şekilleniyordu. Bir berberin kulağına fısıldanan sır bazen bir veliahtın kaderini değiştirebilirdi. Abbasi sarayında berberler sadece saç ve sakal düzenleyen zanaatkarlar değil, aynı zamanda halifelerin sırdaşları, hekimleri ve danışmanlarıydı. Bedensel bakımın ötesinde ruhsal huzuru da sağlayan bu ustalar, müzik, şiir ve edebiyat konularında da derin bilgiye sahiplerdi. Halifenin tıraş olurken dinlemekten keyif aldığı hikayeler ve şiirler, berberlerin hafızasında nesilden nesile aktarılırdı. Zaman değişti, imparatorluklar yükseldi ve düştü. Selçuklular, Anadolu'nun kapılarını Türklere açarken, berberlik kültürünü de beraberlerinde getirdiler. Ahilik teşkilatının önemli kollarından biri olan Berberler Loncası sadece bir meslek örgütü değil, aynı zamanda gençlerin eğitildiği, ahlaki değerlerin aşılandığı bir mektep gibiydi. Selçuklu şehirlerinin çarşılarında berber dükkanları toplumun nabzının attığı merkezlerdi. Selçuklu berberleri Anadolu'nun çok kültürlü yapısını da yansıtıyordu. Ermeni, Rum, Türk ve Arap ustaların ellerinde şekillenen bu zanaat farklı kültürlerin sentezini taşıyordu. Selçuklu berberlerinin kullandığı aletler, desenler ve kokular İpek yolu üzerinden gelen zengin bir mirasın izlerini taşırdı. Ve sonra tarihin sayfaları Osmanlı İmparatorluğu'na açıldı. Üç kıtaya yayılan bu devasa imparatorlukta berberlik en görkemli dönemini yaşadı. Osmanlı berberliği, saraydan sokağa, ordu ocaklarından esnaf loncalarına kadar uzanan geniş bir yelpazede toplumun her katmanına nüfuz etti. Topkapı Sarayı'nın Hırkayı Saadet Dairesi'nin hemen yanında yer alan Berberi Hassa Odası, imparatorluğun en mahrem noktalarından biriydi. Padişahın başını ve boğazını keskin bir usturaya teslim ettiği bu mekan, sultan ile berberi arasındaki derin güvenin simgesiydi. Berberi Hassa unvanını taşıyan saray berberleri, padişahın en yakın hizmetkarları arasında yer alır, bazıları has oda teşkilatına kadar yükselebilirdi.
Sultan üçüncü Murad'ın berberi Mehmet Çelebi, tarih kayıtlarına geçmiş önemli bir isimdir. Padişahın sakalını tıraş ederken kulağına fısıldadığı nasihatlerle devlet meselelerine yön verdiği rivayet edilir. Saray berberlerinin bazıları o kadar güven kazanmıştı ki diplomatik görevlerde bile kullanılırlardı. Bir elçinin gözünden kaçabilecek detaylar keskin gözlü bir berberin dikkatinden kaçmazdı. Osmanlı Sarayı'nda berberlerin bir diğer önemli görevi de padişahın sağlığını korumaktı. Günlük tıraşlar sırasında padişahın cildindeki değişimleri, saçlarının durumunu, yüzündeki yorgunluk izlerini ilk fark eden onlardı. Bu nedenle saray berberleri temel tıp bilgisine sahip olur. Gerektiğinde ilk müdahaleyi yapabilirlerdi. Yeniçeri ocaklarında ise berberler bambaşka bir işlev üstlenmişti. Cerrah berberler olarak da anılan bu ustalar, Yeniçerilerin saç ve sakal tıraşlarını yapmakla kalmaz, savaş meydanında yaralanan askerlere ilk müdahaleyi de gerçekleştirirlerdi. Keskin usturalar bazen düşman boğazını kesmek için değil, yaralı bir yoldaşın hayatını kurtarmak için kullanılırdı. Her yeniçeri ortasında bulunan berberler ocağın disiplininin de temsilcisiydi. Düzenli tıraş, Yeniçerilerin her an savaşa hazır olduğunun bir göstergesiydi. Ayrıca Yeniçeri teşkilatı içinde berberlerin özel bir yeri vardı. Onlar en güvenilir haberleşme ağının parçasıydı. Padişahtan ocağa, ocaktan halka uzanan bilgi akışında berberler stratejik bir konuma sahipti. Osmanlı şehirlerinin gündelik hayatında ise berber dükkanları sosyal yaşamın kalbi gibiydi. İstanbul'dan Bağdat'a, Saraybosna'dan Kahire'ye kadar uzanan geniş coğrafyada berber dükkanlarının kapısından girdiğinizde karşınıza çıkan manzara hemen hemen aynıydı. Duvarları aynalarla kaplı, havlu kokularının gül, suyu ve lavanta ile karıştığı, nargilelerin fokurdadığı, sohbetin hiç eksik olmadığı bu mekanlar mahalle kültürünün canlı örnekleriydi. Berber dükkanları Osmanlı toplumunda temizlik kültürünün en önemli taşıyıcılarındandı. Ustura ile tıraşın yanı sıra hamama gitmeyen müşteriler için küçük yıkama havuzları, masaj hizmetleri ve hatta temel diş bakımları bile sunan berberler, halk sağlığının gizli kahramanlarıydı. Özellikle veba ve kolera salgınları sırasında berberlerin titizliği hastalıkların yayılmasını engellemeye yardımcı olurdu. Osmanlı berberleri mesleğin inceliklerini çırak kalfa usta döngüsü içinde öğrenirlerdi. Küçük yaşta mesleğe başlayan çıraklar önce dükkanı süpürür, aletleri temizler, zamanla ustura bilemeyi, makas tutmayı öğrenirlerdi.
Yıllar süren bu eğitimin sonunda kalfalığa yükselen genç ancak ustası izin verdiğinde müşteri tıraş edebilirdi. Ustalık mertebesine erişmek ise bir imtihanı geçmekle mümkündü. Peştemal kuşanma töreni bir berberin ustalaştığının resmen ilanıydı. Berberlik, Osmanlı Esnaf Teşkilatı içinde örgütlenmişti ve kendi loncasına sahipti. Her lonca gibi berberler de kendi aralarında sıkı kurallara bağlıydı. Dükkan açmak, çırak yetiştirmek, fiyatları belirlemek gibi konularda loncanın kararlarına uymak zorundaydılar. Bu örgütlenme meslek ahlakının korunmasında büyük rol oynardı. Ancak her gül bahçesinin dikenleri olduğu gibi berberlik mesleğinin de tartışmalı yönleri vardı. Berber dükkanları aynı zamanda mahalle dedikodularının da merkeziydi. İnsanların en özel anlarına şahit olan berberler zaman zaman meslek sırlarını ifşa etmekle suçlanırlardı. Her kulağa fısıldanan hikaye bir başka kulağa ulaştığında biraz daha renklenirdi. Bu nedenle bazı şeyhülislamlar fetva makamından berberlerin dedikoduculuğuna karşı uyarılar yayınlamak zorunda kalmıştı. Osmanlı berberlerinin karşılaştığı en ciddi etik tartışmalardan biri de genç çıraklarla ilgili iddialardı. Tarihi kayıtlarda özellikle on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda bazı berberlerin genç çıraklarını istismar ettiklerine dair şikayetlere rastlanır. Dönemin mahkeme sicillerinde bu tür suçlamalarla yargılanan berberlerin kayıtları bulunmaktadır. Ancak bu iddiaların tüm meslek mensuplarına genellenmesi tarihsel açıdan doğru değildir. Bu tartışmalı konuyu anlamak için dönemin sosyal yapısını ve çıraklık sistemini doğru değerlendirmek gerekir. Osmanlı toplumunda çıraklık yalnızca bir meslek eğitimi değil, aynı zamanda bir tür evlatlık sistemiydi. Ustalar çıraklarının hem meslek eğitiminden hem de ahlaki gelişiminden sorumluydu. Bu yakın ilişki kimi zaman suistimallere açık olabiliyordu. Ancak lonca sistemi içindeki sıkı denetim mekanizmaları bu tür sapkınlıkları cezalandırmakta gecikmezdi. Arşiv belgelerinde meslek ahlakına aykırı davranan berberlerin loncadan ihraç edildiği, hatta sürgüne gönderildiği vakalar kaydedilmiştir. Örneğin bin yetmiş üç otuzlardaki Patrona Halil isyanı sonrasında isyana karıştığı iddia edilen bazı berberler meslek ahlakını bozdukları gerekçesiyle cezalandırılmıştı. Bu örnekler Osmanlı Esnaf Teşkilatı'nın kendi içindeki öz denetim mekanizmasının işleyişini gösterir.
Şunu da belirtmek gerekir ki, tarihi kaynaklarda bu tür suçlamaların yalnızca berberlere özgü olmadığı, pek çok esnaf grubunda benzer iddiaların dillendirildiği görülür. Dönemin ahlaki normları ve güç ilişkileri bağlamında değerlendirilmesi gereken bu tartışmalar, tüm bir meslek grubunu karalamak için kullanılmamalıdır. Aksine berberlerin büyük çoğunluğu toplumda saygın bir yere sahip, mesleğinin inceliklerini bilen ve ahlaki değerlere bağlı kişilerdi. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde batılılaşma hareketleriyle beraber berberlik mesleği de dönüşmeye başladı. Perükar adı verilen modern berberler, batı tarzı tıraş teknikleri ve aletleri kullanmaya başladılar. İstanbul'un Pera bölgesinde açılan şık salonlarda artık yalnızca tıraş değil, Avrupa'yı saç modelleri ve bakımları da sunuluyordu. Geleneksel Osmanlı berberleri ile modern perükarlar arasındaki rekabet, aslında imparatorluğun yaşadığı kimlik krizinin de bir yansımasıydı. sekiz yüz otuz dokuzdaki Tanzimat Fermanı'ndan sonra berberlik mesleğindeki dönüşüm hızlandı. Özellikle ikinci Mahmud'un fesi zorunlu kılmasıyla berber dükkanlarındaki manzara da değişti. Artık sarıklar yerine fesler, entariler yerine redingotlar görünüyordu müşterilerin üzerinde. Berberler bu yeni modaya ayak uydurmak zorunda kaldılar. Cumhuriyetin ilanıyla beraber berberlik mesleği tamamen modernleşti. Şapka kanununun ardından berberlerin işi bir kat daha arttı. Sakallar kesildi, bıyıklar küçüldü, saçlar batı tarzında şekillendirildi. Modern Türkiye'nin yüzünü değiştiren bu dönüşümde berberlerin elleri de vardı. Günümüzde ise geleneksel berberlik kültürünün izleri nostaljik bir değer olarak varlığını sürdürüyor. Usturanın keskin ağzında biriken hikayeler, aynalara yansıyan yüzlerde yeniden hayat buluyor. İnsanlık var oldukça berberlik sanatı da varlığını sürdürecek gibi görünüyor. Tarih boyunca berberlik yalnızca saç ve sakal kesen bir zanaat değil, medeniyetlerin nabzını tutan, kültürlerin kesiştiği noktada duran, insanın bedensel ve ruhsal arınmasına hizmet eden kutsal bir sanat oldu. Keskin bir usturanın gölgesinde insanlığın hikayesi de şekillenmeye devam ediyor. Dostlar, daha fazla içerik için abone olmayı, beğeni atmayı ve görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.